Herkese merhabalar. Bugün sizlere Başak Burcu'ndan bahsediyor olacağım. yirmi üç Ağustos yirmi bir Eylül arasında doğan herkes Başak Burcu'dur. Yönetici gezegeni Merkür'dür. E, toprak elementinde ve değişken bir burçtur. E, mizacı melankolik olmaları, içe dönük olmaları, mükemmelliyetçi, depresif, obsesif olmalarıdır. E, yönelimi analiz etmeleri, e, sorun çözmeleri ve hizmet etmeleridir. Başak eşi, eşittir eleştiridir. En çok eleştiri ve en acımasız eleştiriyi de her zaman kendilerine yaparlar. Muhalif bir burçtur. Ee, organize etmek, verimli olmak, pratiklik e, olmaları güçlü özelliklerinden birisidir. E, problemli alanlara obsesif olmaları, e, endişeli olmaları, çekingen olmaları, muhalif olmalarıdır. E, medikal olarak bağırsaklar, üst e, bağırsaklarımız, safra kesesimiz, safra kesemiz, pankreasımız, karaciğerimiz, yani sindirimle ilgili her konu Başak Burcu ile alakalıdır. Başak Burcu'nun odak noktası verimsizliğe neden olacak hataları tespit edip bu yönde analiz etmek ve çözüme kavuşturmaktır. İyileştirme ve verimli olma ihtiyacını kendi bedenine fazla yönlendirdiği takdirde diyet, egzersiz, hijyen konusunda biraz aşırıya kaçabilirler. Bu konuda obsesif davranabilirler. Başak Burcu sosyal burçların ikincisidir. E, sosyal çevreye hizmet etmeye veya e, fayda üretmeye odaklı olurlar. E, Başak'ın yönetici gezegeni Merkür olduğu için iletişim onlar için çok çok önemlidir. Aynı zamanda Merkür'ün etkisiyle de obsesif ya da sinirsel gerginlik endişesinde de bulunabilirler. E, detaycı ve takıntılı yapılarından dolayı hata yapma korkuları e, çok yüksektir. E, bundan dolayı biraz kaygılıdırlar. E, uysal ve temkinli davranırlar her zaman. Sosyal baskı altında olan e, Başaklar en kuralcı burçlarından birisidir. Görev ve sorumluluklar onlar için çok önemlidir. Mükemmel olmasını isterler her şeyin. Etkili olmak isterler, söz sahibi olmak isterler ama bir yerde liderlik etme arzusu e, onlara göre değildir. Yani iş ya da görevde etkili olma isteğinde de olmak isterler her zaman. Fizibilite konusunda en başarılı burçlardan birisidir Başaklar. Pratik bir burçtur, amaca hizmet ederler. Özellikleri çalışkan olmaları, prensipli olmaları, işle ilgili e, ön planda sakin, ağırbaşlı, mütevazi olmaları, e, titiz, mantıklı, verimli olmalarıdır. Zor beğenirler, zor memnun olurlar. E, aşırı titiz, obsesif, detaycı, gergin yapıda olabilirler. Huzursuz, hastalık hastası bir yapı verebilir. Toleranssız davranabilirler. E, uç noktada da obsesif kişilik bozukluğu görülebilir. Bunlar da gölge özelliklerinden birisidir. Haritamızda Başak Burcu'nda bulunan gezegen veya Başak Burcu'nun yönettiği evler söz konusu olduğunda daha titiz, daha analitik düşünce, daha mükemmelliyetçi olma, problem çözme eğiliminde e, olabiliyoruz. E, sizlere Başak Burcu'nu anlattım. Ben Başak Burcu değilim diye düşünmeyin. Haritanızda hangi gezegen ve evleri yönettiği burç Başaksa bu konularda e, Başak Burcu'nda daha vurgulu olarak ilerler. Haritamızı tüm burçlardan sorumluyuz. Bir sonraki burçta size teraziyi anlatacağım. İyi günler diliyorum.